ويولوهم ومن يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Kurban Bayramı öncesiyiz. Arkadaşlar, bir sürü hoca efendi var. Çok çalışkan, çok bilgili, çok kabiliyetli, çok kapasiteli, çok böyle gerçekten harika arkadaşlar var, harika hoca efendiler var. Yani bunların anlatmadığı, söylemediği, bildirmediği şey yok. Tamam arkadaşlar, her şey var şimdi ortada. Yani bilgiye ulaşmak çok kolay. Ama insanlar o kadar böyle, o kadar gevşek, o kadar uzak, o kadar cehli mürekkep var ki. Cehli mürekkep ne demek? Yani cahil cahilliğinden de cahil. Bir adam cahil ama neden de cahil? Cahil olduğundan da cahil. Kendini biliyor mu zannediyor? Abi ben şimdi ben bugün doktora gitmedim. Yarın da doktora gitmeye niyetim yok. Pazartesiye randevu ne yapmadım? Almadım. Salıya randevu ne yapmadım? Almadım. Niçin? Söyleyin. Sağlıklıyım ben, öyle düşünüyorum yani. Siz de kendinizi biliyor düşündüğünüz için öğrenmeye çalışmak diye bir şey aklınıza ne yapmıyor? Gelmiyor. Tamam. Peki kardeşim sen o bilgiye nasıl sahip oldun? Ne bileyim, mahallede konuşuyorlardı öyleymiş. O bilgi mi kardeşim o yani? Ben de son zamanda iyice yerleşti. Memlekette kurban kesen adam yoktur. Hayvan kesmek, dana kesmek, koyun kesmek, koç kesmek başka şey, kurban kesmek başka şey. Memlekette kurban kesen adam yoktur arkadaşlar yani. Tabii genelleme yaparak söylüyorum. Çünkü kurbanın ne olduğunu insanlar bilmiyor. Arkadaşlar, kurban kurbandır. Kurban sadaka değildir. Kurban infak değildir. Kurban kurbandır. Zekat sadakadır. Fitre sadakadır. İnsanlar kurbanı tasaddukmuş gibi düşünüyor. Hayır. Kurbanın tasaddukla hiçbir alakası yoktur. Sıfır alaka. Burada iki tane adam var. Ali Veli. Ali, kitaplarda yazıldığı ölçüde, fıkhi ölçülere riayet ederek ve kalbindeki niyetle anlatacağım şekilde, anlatmaya çalışacağım şekilde kurbanı kesti. Kurbanı kestikten sonra ne yapalım bu kurbanı dedi. Yanında da bir aşçı arkadaşı var, güzel bir kebapçı arkadaşı var. Abi dedi, yap bunları kebap yiyelim dedi. Bütün kurbanın etini şişe geçirdiler. Bir hafta 10 gün sabah akşam onu yediler. Bitene kadar hiç yeme, başka hiçbir şey yapmadılar, onu yediler. Bu adam 10 numara kurban kesti kardeşim. Söyleyin. Bak 9,5'lu değil ha. Bu adam 10 numara kurban kesti. Bu kurbanın etinin kurbanla bir alakası yok. O kurban bittikten sonra olan ayrı bir şey o. Peki bu adam fıkıhlardaki kurban hükümlerine riayet etmeden kurban kesti. Veya kalbindeki kurban niyeti, düzgün kurban niyeti olmadan kurban kesti. Bir gramına dokunmadı, hepsini de fakirlere dağıttı. Bu adam sıfır kurban kesti. 0.5 bile değil. Bu adam sıfır kurban kesti. Tasadduk etti, fakirlere verdi, ayrı mevzu.
Kurbandan bahsediyoruz, tasadduktan bahsetmiyoruz. Bu adam sıfır kurban kesti. Tasadduğun, fakirlere et vermenin kurbanla bir alakası yok. Kurbanı kesiyorsun, bitiyor şimdi. Ortada et var, ne yapalım? Ha ondan sonraki iş o, ne yapalım? İşte dağıtalım, ihtiyaç sahiplerine verelim. O kurban bittikten sonraki iş, kurbanla onun bir alakası yok. Kurbanı adam gibi yap. Kurbanı adam gibi yap. Kitaplarda yazdığı gibi yap kurbanı. Ondan sonra et ayrı mevzu. Tamam mı? Bir adam hiç gram dağıtmasa 10 numara kurban kesmiş olabilir. O kaide kurallarla alakalı, kalbindeki niyetle alakalı bir şeydir. Hoca dağıtmayacaksan kesme daha iyi. Abi ben senin yazdığın, senin tespit ettiğin, senin tayin ettiğin dinin mensubu değilim. Ben o dini yaşamıyorum. Ben Allah'ın peygamberi vasıtasıyla bize gönderdiği fıkıh kitaplarını, ulemanın bana beyan ettiği hükümleri olan ben dinin tabisiyim ben. Ben ümmeti Muhammed'im ben. Ben senin ümmetin değilim. Ben senin mantığının, senin sevdiğin, senin beğendiğin, senin uygun gördüğün, senin yazdığın dini yaşamıyorum ben. Ben Allah'ın peygamberiyle bana göndermiş olduğu, ulemanın bana anlattığı din yaşamaya çalışıyorum ben. İslam, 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 İslam. Senin kendi kafana göre şekillendirdiğin, Nasrettin Hoca aldı şimdi leyleği, kafa uzun ya, boyun uzun ya leyleğin, kesti böyle kafayı, sonra bacakları da uzun, bacakları da kesti. Aa dedi şimdi kuşa benzedin dedi. Abi sen bu Nasrettin Hoca'nın kuşu, leyleğin boynu uzun olur. Benim dinimin boynu uzun, benim dinimin ayakları uzun. Sen beğenmiyorsun, böyle uzun ayak mı olur? Abi benim dinim böyle. Benim dinimin yeri gelir boynu uzun olur, yeri gelir ayağı uzun olur, tırnağı uzun olur, dişi uzun olur. Benim dinim böyle. Hoca nereden bileceğiz? Kitaplara bakıyoruz. Biz kitaplarda ne diyorsa öyle. Ulema nasıl anlattıysa öyle. Tamam? Ama ben öyle, ben beğenmedim onu. Allah o senin bileceğin iş. Kurban eti dağıtılır. Ayrı mevzu. Ama bunun kurbanla bir alakası yoktur. Kurban etmektir. Allah için kurban ediyorsun. Bir ara şey çıkmıştı böyle, satanistler çıkmıştı. Kedi kesiyorlardı. Şeytana kurban ediyorlardı değil mi? Allah işte biz de onun gibi işte. Biz de Allah'a kurban ediyoruz. O hayvanın boğazını Allah için kesiyoruz. Hoca Allah için boğaz mı kesilir? Vallahi işte kurban bayramında bizim yaptığımız bu. Sen bunu yapıyorsan kurban kesiyorsun. Bunu yapıyorsan sen kurban kesmiyorsun. Bana Allah'ım emrettiği için kesiyorum ben onu. Narlıdere tarafında bir balık lokantası. Oraya gittik bir arkadaşla. Garson geldi. Gelin seçin dedi. Ne demek seçin? Orada havuz varmış. Oraya gideceksin, şu diyeceksin. Yok arkadaşım ben yapamam öyle. Hani fıtrat, tamam mı? Dünyanın bir düzeni var. Önümüze geliyor, yiyoruz. Ayrı mevzu. Tamam orası tamam. Ama şu hayvanı sen al, boğ, öldür, ben pişir, ben yiyeyim, ben diyemem onu öyle. Bana dese ki hocam şu işte kuzuyu keseyim. Yok kardeş getirsen mi? Ekmek var mı? Domates var mı? Getir ekmek domates. Tamam ya, tamam ya. Ben diyemem sana öyle. Kurban bu. O hayvanı kesiyor, boğazını kesiyorsun. Niye kesiyorsun? Söyle. Allah'ım için kesiyorsun. Normalde öyle bir şey olmasaydı ben yapar mıydım? Ben demem. Hani önüme et gelir yerim. Ayrı mevzu. Kasaptan gider et alırım yerim. Ayrı mevzu. Ama şu hayvanı kes ben onu yiyeyim. Ben bugüne kadar demedim demem yani. Demek günah mıdır? Hayır. Demek yanlış mıdır? Hayır. Ama ben diyemem. Ama kurban bayramı Allah'ım benden kurban kesmemiş. Peki ya Rabbi kesiyorsun yani.